Günaydın tekrardan. Bugün okulun ilk günü. Şu anda yeni uyandım. Direkt aşağı indim. Annem bana tost e, pişiriyordu. Onu yiyeceğim. E, tost yedikten sonra makyaj yapacağım, saçımı yapacağım, ders programı yapacağım, formalarımı giyeceğim ve okula gideceğim. Normalde okulum üç hafta önce etüt olarak açıldı. Kıyafet serbestti ve sadece günde beş dersti. Şu an dokuz ders. <laughs> Ve bayağı sıkıyorlar yani. O yüzden artık çok daha ciddi bildiğiniz okul. Ben de okulun ilk gününe benimle hazırlan çekmek istedim. Çünkü böyle videoları çok seviyorsunuz. Şimdi annemin yaptığı tostu bekliyorum. Şimdi annem tostu yapmış, onu yiyorum. <laughs> Şu an tuvalete geldim ve hava çok güzel. Aslında bugün sweatshirt giyecektim ama galiba giyemeyeceğim. Hava güzel duruyor. Şimdi önce bir yüzümü temizleyeceğim. Ee, bunun için pamuğa ve miseler suya ihtiyacım var. Aslında dün temizlemiştim uyumadan önce ama göz altlarımda biraz rimel kalmış. Onları alacağım. Sonra makyaj da yapacağım zaten. İyice yüzümü temizledim. Şimdi yüzüme ne uygulayacağım? Galiba yüzümü yıkayacağım ya. Yüzümü bir yıkayayım. Hazır vaktim de var. Okulun ilk günü olduğu için bir saat falan erken uyandım. Şu an dersimin başlamasına daha kırk beş dakika falan var ve okulun hani iki dakika uzaklıkta. O yüzden yüzümü yıkayayım ben en iyisi. Hangisini kullansam bunu kullanacağım. Bu vegan bir ürün böyle. Ee, Vice Rocher'dan almıştım ya da Yves Rocher işte, her neyse. Şimdi bunu yüzüme uygulayacağım. Bu jeli ben ortaokulda da kullanıyordum. Baya ferahlatıcı ve böyle hani sizin de cildiniz karmaysa ya da yağlıysa bunu kullanın. Ciltteki böyle yağı falan da emiyor. Çok güzel. Şimdi bunu yıkayacağım.
Şimdi yüzümü pamukla siliyorum. Çünkü havlum yok. Aşağıda kalmış. Yani aşağıdaki tuvalette. O yüzden pamukla yüzümü sildim. Evet, şimdi cildimi de yıkadım. Sadece dişimi fırçalamak kaldı. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Evet, şimdi dişimi de fırçaladım. Yüzümü de yıkadım. <laughs> Ve şu an yani cildimde böyle çok kapatacak bir şey yok. Sadece küçük lekelerim var. Onlar da geçmek üzere şuralarda. Sadece bir tek onları pıt pıt kapatıcı süreceğim. Onun dışında çok makyaj yapasım yok bugün. Daha ilk günden bokunu çıkarmayayım. Daha kendime kahve yapacağım, kitaplarımı hazırlayacağım. O yüzden vaktim biraz azalıyor. Saçımı dün geceden düzleştirmiştim. Biraz tarayacağım şimdi. Vakit kaybolmaması için böyle bir taktik uyguluyorum ara sıra. Şimdi makyajımıza geçiyoruz. Önce Beaulis'in hani bu çok ünlü olan Closet'i var ya, onu kullanacağım. Bu niye bandı böyle? Ha. Evet, bu Closet'ini kullanıyorum. Bayağı iyi yani. Göz altımı pıt pıt biraz yapacağım. Buraya da pıt pıt. Kapatıcı çok sürmek istemiyorum çünkü cildim bozuyor. Hazır biraz düzelmişken. Ve okul açıldığı gibi direkt sivilcem çıkıyor. Normalde yaz boyunca cildim çok güzeldi. Hiçbir şey yoktu. Sonra okul açıldığı an birden pıt. Bir de şu kaş altımı sürmeyi ben çok seviyorum. Bir de gözlerimi. Şimdi sponge alıp bunu yaydıracağım. Sponge dediğim de sünger. Niye sponge dedim bilmiyorum. Ben başka bir sünger kullanacağım. Bunu kullanayım. Ya da dur. Başka kullanacağım. Ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez. Üstüm de ıslanmış. <laughs> Neyse. Şimdi süngerle yaydırıyoruz böyle buralarını. Ben e, ortaokula falan giderken bizim okulumuzda beşinci sınıfların falan makyaj yapması yasaktı. Ama ben de o zamanlar benimle hazırlan okul videolarını çok izlerdim şimdiki gibi. Ve o zamanlar herkes makyaj yapardı. Ben de çok özenirdim. Ama daha kö- çok küçük olduğum için makyaj malzemem bile yoktu. O yüzden gizli gizli annemin makyaj malzemelerini sürüp okula gitmeye çalışırdım. Ama hocalar anlardı. O yüzden süremezdim. Çok acıklı bir hikaye. Şimdi lise oldu ve yani az da olsa biraz <laughs> yapabiliyorum.
Şu an kapatıcıyı yaydırdım. Bitmek üzere. Evet. Bitti. Şimdi allık süreceğim. Allık olarak bugün bunu kullanasım geldi. Bu Maybelline'in likit allığı. Bunun pigmenti çok iyi değil açıkça konuşmak gerekirse. Ama rengi baya güzel. Yani alacaksanız bu rengini alın. Bana hediye gelmişti galiba. Şimdi bunu yaydıracağım. Gördüğünüz gibi pigmenti çok çok az. Bu özelliği çok kötü ama çok doğal bir böyle hani şeylik veriyor. Ben o yönünü seviyorum. Bir de hafif. Böyle durdu. Dediğim gibi çok bir şey yok. Pembeliği yok. Okul için ideal. Zaten mor gibi bir rengi var, baksanıza. Okey, şimdi nereye geçeceğiz? Şimdi kirpiklerimi yapacağım. Kirpiklerim için waterproof <laughs> maskara kullanıyorum. Suya dayanıklı yani, çünkü daha kalıcı oluyor. Ama maskarayı çok abartmamak lazım çünkü çok anlaşılıyor. Ben böyle anlaşılmayacak makyajlar yapmayı daha çok seviyorum. Ya tabii yani anlaşılıyor makyaj yaptığım ama böyle çok abartmadan hani sade bir okul makyajı yapmayı. Bence çok tatlı oldu kirpiklerim. İnşallah hocalar bir şey demez. Diyeceklerini zannetmiyorum ama. Şimdi çok çok az, yine minnacık gözümün içine şöyle beyaz kalem pıt pıtlıyorum. Burada mühim olan çok çok az olması gerçekten. Bakın böyle oldu. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Ve belli olmadan hafif beyaz. Okey, makyajım bitmek üzere. Şimdi bir tane lip gloss'um var. Böyle dudağı büyütüyor. Ondan süreceğim. <laughs> Dudağımın kenarlarına. İnşallah dudağımı büyütür. Büyütüyor zaten, böyle biraz kızartıyor da. O yüzden bunu sürdüm. Makyajım da hazır. Göstereyim. Böyle. Bence bayağı tatlı oldu. Çok da anlaşıldığını düşünmüyorum. Şimdi aşağı inip kendime okul için termosta kahve yapacağım. <sighs> Daha çok işim var. Dudağımda şu an bir değişiklik yok. Böyle. Arkadaşlar benim termosum var ama sahip olduğum termosun büyüklüğü bu. Baya büyük. Böyle bir şey. Şimdi bunu kullanacağız. Baya güzel bir şey ama böyle dökülmüyor. Özelliği var burada böyle. Şimdi buna kahve yapacağım. Arkadaşlar süt taşmış. <laughs> <laughs> Ağlayacağım şimdi. Ama kaynamış, iyi haber. Şimdi bunu termosa dökeceğim. Ah, buhar oldu. Evet, sütü döktüm. Şimdi içine kahve ekleyeceğim, bal ekleyeceğim. Böyle moka tarzı bir şey yapmaya çalışacağım. Şimdi bal bu. Bundan alıyorum. Koyuyorum. Anne bizim balımız niye böyle lan? Bozuk mu bu? Organikmiş arkadaşlar, o yüzden böyleymiş. Biz evde arı yetiştiriyoruz. Şaka yapıyorum. Tamam. Defne kendini göstersene. Defne de benim gittiğim okulun ilkokuluna gidiyor. Göster kendini. İlkokul bire başladı. Arkadaşın var mı orada?
Var.
Işık orada mı?
Evet.
Sınıfta, eyvah.
Ya! Çok tatlı. Bakın çorap ama kilotlu çorap.
Şimdi çok az kahve koyacağım. Bu biraz sert. O yüzden çok az koyacağım. Baya baya az. Sessiz olman. Hüseyin daha erken şimdi çıkma. Neyse. Bana ne. Evet, kahvemi de koydum. Dediğim gibi az koyacağım. Biraz daha. Şimdi bunu karıştırmaya devam ediyorum. Bitti. Çok sade, doğal bir kahve olmuş oldu. Şimdi bunu iyice kapatıp yukarı çıkarıyorum. Tüm gün boyunca içebilirim bunu. Ay, oy. Niye kapanmıyor lan bu? Aa. Tövbe bismillah. Yok yok, yanmam. Böyleyken mi dökülmüyordu? Bakın dökülmüyor. Bayağı iyi. Şimdi hemen üst kata giyinip ay hemen şimdi üst kata çıkıp giyinip ders programı hazırlayacağım ve şu çocuğun karizmasına bakın. Ben yetiştirdim. Taliplerini bekliyor dermişim. <laughs> Şimdi okul üniformamı giyeceğim. O zaman hemen giyip geliyorum. <laughs> Evet, giyindim. Üstüm böyle. Altım klasik normal kot pantolon dar. Yani okul formamız fena değil açıkçası. Ben seviyorum bu üstü ve bu altı. Şimdi e, yavaştan ders e, kitaplarımı hazırlayacağım. Sonra da yavaştan çıkacağız artık. yirmi dakika sonra dersim başlıyor. O kadar çok kitabım var ki çantam çok ağır olacak kesin. Bugüne bütün dersleri koymuşlar.
Şimdi çantamı taktım. Annemler çoktan evden gitmiş. Şu an evde tekim galiba. Gidip e, ayakkabılarımı giyeceğim ve sonra evden çıkacağım. Kapıyı kapattım ve çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi yürüyeceğim. Okula gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten. Bir gerginlik bastı beni. Bir gerginlik bastı yani. Gidiyorum. Hayırlısı.